Bir konuğumuz var. Gerçek Hayat Dergisi Orta Doğu temsilcisi Sayın Adem Özköse bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, hoş geldiniz ama e, Suriye'den pek hoş haberler getirmediniz zannediyorum.
Evet.
Şu anda e, biz tabii elimize ulaşan ajanslardan aldığımız bilgilerle bunları aktarmaya çalışıyoruz ama siz birebir tanıklık etmiş kişilerden birisiniz.
Evet.
Daha da yeni geldiniz zannediyorum Suriye'den.
Evet.
Neler oluyor şu anda Suriye'de?
Yani Suriye'de şu an resmen katliam yapılıyor. Yani ben işte Gazze'de gazetecilik yaptım, Afganistan'da yaptım, Irak'ta yaptım. İnanın yani Suriye'de son iki aydır, iki buçuk aydır gördüklerimi, bu şiddeti e, belki diğer yerlerde görmemişimdir. Ha, gözümüzün önünde kafalarına böyle beyzbol sopalarıyla sadece bu çocuk hürriyet istiyor, özgürlük istiyor. Yani işte kimileri şey diyor, bunlar işte çeteler, işte dış şey. Hiç, hiç alakası yok. Ben dört senedir orada yaşıyorum.
Hı hı.
Suriye'yi iyi biliyorum. Bunlar özgürlük isteyen insanlar. Tek şeyleri özgürlük istemek. Daha e, üç gün önce bir arkadaşım aradı. Yani şu vahşetin ulaştığı sevi- seviyeye bakın. Üç gün önce bir arkadaşım aradı. on iki yaşındaki e, amcasının oğlunu gözaltına almışlar gösteride. Ve hüngür hüngür ağlayarak anlattı. Çocuğa tecavüz etmişler. Yani bunları bizzat Esad'ın adamları yapıyorlar. Yani istihbarat.
Suriye Devleti'nin askerleri.
Tabii Suriye Devleti'nin askerleri e, yapıyorlar. Ç- çocukların gözaltına aldıkları çocukların görüntüleri var. E, YouTube'da, internette görüntüler var. Tırnaklarını çekiyorlar. Tamamen şu an e, yani Türkiye'ye kesinlikle e, tam e, orada neler olup bittiği e, gerçek anlamda yansıtılmıyor. Şu an yani şu dünyaya yansıtılmıyor.
Türkiye değil, dünyaya da tabii aynı şekilde.
Zaten gazetelerin girmesi yasak.
Hı hı.
Bir de şu var yani e, ben burada e, yani vicdanlı bir insanım. Oradaki olaylara şahit oldum. Yani e, Sayın Hüsnü Mahalli gerçekten e, bence yani işte burada program yapıyor. Hüsnü Mahalli'nin titrine altına kesinlikle gazeteci yazar falan değil, Baas sözcüsü olarak yazın. E, kamuoyunu son derece yanlış e, bilgilendiriyor. Yani ben orada gördüklerimi, psikolojim bozuldu yani orada şahit olduklarım o kadar böyle hep insanız, çocuk kan, çocuk kanları akıyor. kırk tane çocuk öldürdüler.
Siz Şam'da yaşıyorsunuz ama bu olaylar süresince e, Suriye'nin pek çok yerine gittiniz herhalde, değil mi?
Şam'da yaşıyor. Tabii ki. Tabii, tabii ki. Tabii ki. Gittim, gördüm insanları ve oradaki e, yani özgürlük isteyen bu çocuk yıllardır, kırk senedir orada bir diktatörlük var. Yani dört senedir ben orada yaşıyorum. Kimse en ufak konuşamaz bir siyasetle ilgili, herhangi bir şeyle ilgili. Bakın bir şey anlatacağım. Bu bile yeter. Yani orada neler yaşam. Bu, bu, bu hikaye on binlerce insanın hikayesi. E, birisiyle e, birisini ziyarete gittim. E, adam on üç sene cezaevinde e, kalmış. Suriye'de siyasi davadan dolayı içeri alındığınızda bir daha e, sizden haber alınamıyor. Soramıyor yani, yakınınız soramıyor. Ölüp öldü mü yaşıyor mu bilmiyorsunuz yani. Böyle binlerce insan var. Adam on üç sene cezaevinde yatmış e, ve on sene ailesi haber alamamış. Eşinin babası demiş ki bu adam mu- muhtemelen ölmüştür. Sen e, evlen demiş yani artık. Üç tane çocuk çocuğu varmış cezaevine girdiğinde.
Hı hı.
Haber alamıyorsunuz. Ya böyle hı hı. garip bir ülke yani, düşünün yani.
Ve evlenmiş kadın. Ve adam üç sene sonra çıkmış gelmiş. Bana dedi ki ya dedi o on üç sene boyunca dedi cezaevinde dedi hep dedi bir gün eşime kavuşacağım, çocuğuma, o kadar zulümler gördük, o kadar işkenceler gördük. Çocuğuma kavuşacağım, çocuklarıma, eşime kavuşacağım umuduyla dedi ayakta kaldım dedi. Ölmediysem dedi o umut beni dedi. Geldim dedi işte eşim evlenmiş dedi. Yani böyle tabii tabii ki tabii ki yani.
Yaşadığını bilse eşi de evlenmezdi yani.
Ve dedi ki bana yani ben bin yüz on üç sene kalsaydım cezaevinde şu acıyı şu acıyı çekmese. Böyle binlerce siyasi mahkum var. Mesela bir yine birisiyle konuştum. Adam yirmi yaşında girmiş, kırk yaşında çıkmış. yirmi sene boyunca ailesine haber verilmiyor. Yani bu toplum bu şekilde bu şartlarda yönetildi yani. Yani gerçekten ve ben e, yani hepimizin çoluk çocuğu var. Yani vicdanlarımız var. Eğer çocuk kanları, çocuklar söz konusuysa her şeyi bir, bir köşeye atmamız lazım. Yani buradan bir kez daha gerçekten Türk Türkiye kamuoyunu e, uyarıyorum. E, yanlış bilgiler veriyorlar. Özellikle Hüsnü Mahalli resmen Baas sözcüsü gibi e, davranıyor. Yani bütün oradaki yaşanan gerçekleri e, çarpıtıyor. Yani daha yeni yani Hamza diye bir çocuk aldılar. Yani affedersiniz on üç yaşındaki çocuğu ailesine göz, so, gösteriye katıldı diye görüntüleri var. on üç, böyle bir vahşet olabilir mi? İsrail bile bunu yapmıyor. on üç yaşındaki çocuğun cinsel organını kesip ailesine teslim ettiler. Onu, bunu herkes biliyor Suriye'de yani. Siz hiç İsrail cezaevlerinde bir Filistinli kadına tecavüz edildiğini gördünüz mü? Zulüm dendiği zaman bizim aklımıza İsrail gelir. Ve İsrail'den nefret ediyoruz. Ama Suriye cezaevlerinde kadınlara tecavüz ediyorlar. Gelmeden kısa bir süre önce Suriye'den istihbaratta görevli birisiyle e, görüştüm. Adam hüngür, bir arkadaşım getirdi. Adam hüngür hüngür ağlıyor. Daha sonra da Suriye'yi terk etti gitti yani. Kaçtı Suriye'den artık e, ben yapamayacağım diye. Dedim ki ne oldu, niye ağlıyorsun dedim. Bir hafta içerisinde dedi yüz tane istihbaratçı dedi gözümün önünde dedi bir tane kıza, on sekiz yaşındaki kıza tecavüz ettiler dedi. Bir hafta artık dedi, dedim ki artık bu kadar olmaz. Tamam mı? Ve dedi bıraktım geldim dedi. Ya böyle bir vahşet var. İnanın şu an Suriye'de yaşananlar Filistin'de binde biri yaşanmıyordur ya. Böyle bir vahşet var yani. Ve biz bunlara şahit olduk. Benim hiçbir şeyim yok. Benim ben ne dört sene orada yaşamışım. Yani bu, bu olayları işte Es Esad'ı kötülemek şu bu falan bana bir şey falan yok yani. Hatta şimdi giremeyeceğim ben biliyorum yani. Bir, bir, bir daha benim evim orada, eşyalarım orada, her şeyim orada. Bir daha Suriye'ye giremeyeceğim. Yani bu şu, şu programdan sonra. Ama yani avazım öyle şeyler gördüm ki orada, öyle şeyler gördüm ki orada yani tamam mı?
Aleyhtar, Aleyhtar'ın da konuştunuz.
İnsan insanın kalbi dayanmaz. Yani insanlar öyle zulmediyorlar ki mazlum insanlar ya. Yani bu insanlar insan gibi yaşamak istiyorlar. Başka hiçbir şeyleri falan yok yani. De, demokrasi olsun ülkemizde, işte özgürlükler olsun.
Peki hı hı.
Yani ya bir yakınımız içeri alındığı zaman Haberimiz olsun. Ya yirmi sene bir düşünün ya, bir yakınınız sizin yirmi sene içeri alınıyor ve siz bundan haber alamıyorsunuz. Bu, bu, bu toplumda bir travma meydana geldi.
Hı hı.
Ve korku duvarları yıkıldı. İnsanların artık kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Ve kesinlikle ben tanıyorum. Benim komşum, yani bugün Suriye'deki rejime karşı, Esad rejimine karşı mücadele edenler, sokaktaki bizim bakkalımız, tüpçümüz, yani bu insanlar hiçbir çete şu bu falan şeyi falan yok. Tamamen orada bir özgürlük isyanı var. Ve mesela bu olaylar başladı. Ben konuştuğumda herkes işte Türkiye müthiş bir sevgileri var işte. Türkiye bizi kurtaracak gözüyle bakıyorlar. Onun için ben bir kez daha söylüyorum. Bakın bu hiç yapmadığım bir şey. Tamam mı? Ama artık yani vicdanım kaldırmıyor yani. Bu işte programları seyrettikçe televizyondaki o işte İbrahim Karagül'le Hüsnü Mahalli'nin yaptığı yani bir vicdan olur yani. Niye anlatmıyor orada çocukların nasıl katledildiklerini? Tamamen tamamen Suriye'deki devletin, Baas yönetiminin e, ne anlattıysa birkaç gün önce bir, bir, ben birkaç gün sonra bunu Hüsnü Mahalli'den dinliyorum yani.
Peki şimdi Suriye'de en e, çok e, halkın istediği şeylerden bir tanesi olağanüstü hal uygulamasının kaldırılması ve sizin de bahsettiğiniz işte siyasi tutukluların, e, şimdi biz bunlarla ilgili de tabii ki haberler veriyoruz.
Evet.
Hatta P K K'ların da e, çıkartılacağı gibi geçtiğimiz hafta bir e, haber vardı.
Hı hı.
Esad yönetiminin bu tür vaatleri oldu.
Evet.
Bu konuda herhangi bir gelişme var mı şu sırada?
Yani şimdi hiçbir gelişme yok. Olağanüstü hal e, kalktı, kaldırıldı sözde Suriye'de.
Hı hı.
Kaç kişi öldürüldü ondan sonra? bin iki yüz bin iki yüz elli kişi öldürüldü.
Evet.
Tamam. Yani şu an ve şu, bunu görecek yani. Ben ilk olaylar başladığı zaman yazmıştım. Burada iki buçuk ay önce burada insanları öldürüyorlar. Ee, e, yani yakında gerçekler ortaya çıkacak diye yazmıştım. Şu an gerçekler ortaya çıkmadı. Çıkmaya başladı. Ee, Esad yönetimi e, ne kesinlikle halkın hiçbir güveni falan kalmadı. Tamamen ve insanlar bakın sınıra e, çocuklarını, kadınlarını getiriyorlar. Çocuklarını, kadınlarını getiren erkekler geri dönüyorlar mücadele etmeye. Çünkü bir halkın onurunu, şerefini beş paralık ettiler. Yine orada gözaltına alınan bir insanla konuştum. Bunlar şahitlikler. Bunlar yani buradan bak bakıp baktığınız zaman işte bu e, bürolardan bakıl, bakıldığı zaman anlaşılacak şeyler. Ben bunlara şahit oldum yani. Ve benim vicdanım var. Bir tane babayla konuştum. Şam, kendisi Şamlı. Yedi gün işkence yapmışlar. Bana dedi ki hiçbir şey dedi şeyime gitmedi. Ya biz bu, bu şeyleri biliyoruz. Baas yönetimini biliyoruz. Ama dedi bir şey çok gücüme gitti dedi. Ne dedim? Bana dediler ki dedi istihbarat başkanı. Senin çocukların var mı? Evet var demiş. Kaç yaşlarında? Birisi beş yaşında, biri yedi yaşında, iki tane kızım var. Bir daha gösterilere katılırsan o beş yaşındaki ve yedi yaşındaki kızını getireceğim, gözünün önünde tecavüz edeceğim. Bir babaya dedi söylenilecek en ağır şeyi söyledi ve bu hafta dedi tekrar ben dedi çocuklarım için çıkacağım. Şu an E, yani dünyadaki bu kadar vahşi bir yönetim olamaz. Bir mazlum halkı oraya sıkıştırmışlar ve işte Hüsnü Mahalli gibi propaganda, dışarıda da çok iyi bir propaganda çalışması yapıyorlar gerçekten. E, bu halkın sesinin kısılmasını, bu halkın e, neler olup bittiğinin anlaşılmamasını istiyorlar. Ya çok yani kalp inanın yani orada kalsanız iki gün şu yaşananları görseniz yani dersiniz ki
Peki dayanamazsınız.